Es ist die vierundvierzig und wir machen Geld, Dog. Ich sag es, ich tu es. Guck, ich fick die Welt, ja. Ich zähle täglich Fuffis.
Pekka Oyun Evi'nden hepinize merhabalar. Bugün ani tür asker saldırılarının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün ani tür asker saldırılarında balon balonla saldıracağız. Ordu kampımızda kırk tane altıncı seviye balon balon var. Bu video çekebilmek için e, balonumun altı olmasını bekledim. O yüzden bu aslında biraz da gecikti. Evet, hemen şuradan şunları yenileyelim. Evet, klan kalemizde de balon aslında istemiştim. Ama dev attılar. Devle bir tane zehir var. Bildiğiniz gibi yeni güncelleme ile birlikte artık büyü de gönderilebiliyor ama sadece kara büyüler. Dilerseniz direkt saldırıya geçeyim. Bu arada büyülerimizde iki öfke, iki tane şifa var. Evet, nasıl bir köy istiyorum? Öncelikle hava savunmalarının düşük olması benim için önemli ama şimdi bu ganimeti de es geçemeyeceğim ben. Evet, buraya dalmak istiyorum. Hemen şuraya bir şifa atıp buraya balonları salmak istiyorum. Aynı zamanda bir tane de öfke atacağım çünkü o gerçekten orası biraz tehlikeli. Şuraya da bir şifa atıp devleri atıp balonları salmak istiyorum. Şuraya da bir öfke atıp bir de on tane balon. Evet. Aslında iyi mi gidiyoruz? İyi gidiyoruz bence ya. Evet evet iyiyiz. Şuradan etrafı toparlamaları için de biraz kral kraliçeyi göndereceğim. Nereye atsak? Şuraya atalım. Evet, neredeyse hiçbir hava, hiçbir havaya vurabilecek savunma kalmadı. Hiçbir savunma kalmadı daha doğrusu artık. Evet, iyi oldu bu ya. Güzel de ganimet gelecek inşallah. Kralın da özelliğini basalım zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kara iksir büyüsü ayrıca gözüküyor klan kalesinden. Ama klan kalesinden almıştık onu da yani. Bence bu güncelleme iyi oldu. on birinci seviye köy binası falan, yani oyunu bir yenilik gerekiyordu bence de. Güzel oldu yani.
Evet, şu ganimeti de almalarını bekliyorum. Köy binası da alındı. İnşallah zaten burayı da üç diyeceğiz. üç yıldız alacağız. Az bir şey kaldı. Şunları da aldılar mı? Burada kraliçenin canı gitti ama. İşte bir tek laboratuvar kaldı. Bir bomba patladı. Gördüğünüz gibi hatta biraz da balon kalmış yani. Evet, güzel de ganima, ganimet aldık. Balonlar, bu balonlar işe yaradı aslında da. Valkyrie, Valkyrie aynı tür asker saldırılarının Valkyrie bölümünde de söylemiştim. Yani bunları bir saldırının bir parçası olarak kullanırsak bence daha çok işimize yarayabilir. Evet arkadaşlar, lütfen videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.